Selam, bu videoda sizlere jel tırnaklarımı ve kalıcı ojelerimi nasıl çıkarttığımı göstereceğim. İlk olarak manikür cihazıma zımpara gibi olan ucu takıyorum. Bununla ojelerimin dış yüzeyini törpülüyorum. Amacım koruyucu yüzey olan top katı çıkartmak oluyor. Zaten elimdeki uçlar da tüm jel katmanını çıkaracak kadar iyi değiller. Koruyucu katmanı törpüledikten sonra bu kalıcı oje çıkarıcı jeli sürüyorum tırnaklarıma. Tüm tırnaklarımı sürüp yirmi otuz dakika kadar bekletiyorum ve kendiliğinden bu şekilde soyuluyorlar. Daha sonra tırnak eti itici bir alet var elimde. Bununla bu şekilde tırnaklarımın yüzeylerini kazıyarak çıkarıyorum. Zaten çok kolay bir şekilde de çıkıyorlar. Tüm jeli ve ojeyi çıkarttıktan sonra da tırnak yüzeyimde kalan pötürlükleri gidermek için bu şekilde bir tırnak yüzeyi törpüsüyle bütün tırnaklarımı törpülüyorum. Tırnak yüzeyim bu şekilde pürüzsüz oluyor ve tırnaklarıma da zarar vermemiş oluyorum. Daha sonra da maniküre geçiyoruz. Böyle ince bir ucum var. Bununla tırnak etimi ayırıyorum. En